Merhaba arkadaşlar. Ben Erman. Bugün sizlerle gelecek oyunların ilk bölümünü, yani serileriyle karşınızdayım. Şimdi size gelecek oyunları göstereceğim. İlk olarak Lord Metin 2 gelecek arkadaşlar. Güzel bir oyun, sevdiğim bir oyun. Ondan sonra arkadaşlar, pardon, Surgeon Simulator gelecek. O da ameliyat, güzel bir oyun. Team Fortress gelecek. İşte Technic Launcher biliyor herkes. Minecraft zaten geliyor. Counter Strike Global Offensive ya da Counter Strike Go çekeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Yeni oyunlar da gelecek arkadaşlar. Ha, LoL'ü söylemeyi unuttum. Bir de LoL var galiba, söyledim. Lord Peter. LoL de gelecek. Arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Böyle gelecek serileri açıkladım. Yeni oyunlar gelince yeniden gelecek serileri 2 yapacağım. Ve görüşürüz.